Murtaza Vural'ın Terimle Suladım Hollanda Lalelerini adlı şiiri seslendiriyorum. Ağır ağır emiyoruz ışığı Maria, yılanın diş yarasından zehiri emer gibi. Emiyoruz süzerek delikanlı dünya görüşümüzü emperyalizmin şah damarından. Zılgıdını yiyoruz Maria kahpe çağın, hesabını tutuyoruz yıkılan yuvanın, sönen ocağın. Sürülüp muhacir edilmişsek, arar olmuşsak nafakamızı el kapılarında, öpüp koklayamıyorsak doya doya gül dalı çocuklarımızı, sevip okşayamıyorsak oğul balı karılarımızı, sıcak bir öpücüğün özlemini çekiyorsa hasret bıkkını dudaklarımız, buram buram tütüyorsa, tütüyorsa burnumuzda sıla, duldasız ve çaresiz kalmışsak, cevherimizi alıp bir yana bırakacaklarsa posamızı, fışkırması gerekmez mi öfkenin yırtarak yer kabuğunu? Boşuna değil Maria, bakışlarımızdaki barışmazlık, suskunluğumuzdaki acı, sevda kesilmemiz kavga aşkına, tepeden tırnağa hınç, düşman başına. Boşuna değil ahlı oflu asıldığımız, acı yüklü gurbet türkülerinin gezli gözlü, yivli setli isyan çığlığına dönüşmesi. Neden mi barışmasız bakıyor gözlerim? Neden mi suskunluğumda acı var? Bak dinle, dinle beni Maria. Sen akıllı kızsın, aklın basar bunlara. Bir bak, toprağından yolunup alınan, gençliğinin cevheri çalınan, firiye durmuş ekin gibi yel önünde elif elif salınan, şu susuz, topraksız delikanlılara, kolektif yaşam aşkına bir bak Maria. Bir bak, sırtı tokuç belikli, kulağının menciği delikli, çelik mavisi gözleri, nar çiçeği dudakları, Mekke namusuyla mühürlü, şu fidan kızlara, emeğin ürünün aşkına, sevdanın umudun aşkına, bir bak Maria, bir bak, Ağrı Dağı'nın başında taşıyan, bıyıkları çamel çamel, yaşı geçkin ama gönlü 15'inde diyen, yumruk yürekli, kartal bakışlı şu sırım gibi yarım asırlık delikanlılara, inancın, kavgan aşkına bir bak Maria.
Bir bak, şu tepende duran yağmur yüklü bulutları daha bereketli olan, toprak yüzlü, çağla gözlü, bir içim su, bir avuç ateş ve gözleri bir avuç cam parçası olan şu çocukları doğuran, bağrı tahammül yüklü analara, dövüşenler, düşenler aşkına bir bak. Söyle Maria, nerede beni yoğuran, nerede beni doğuran? Sıla nerede? Yar nerede? Ya ben neredeyim? Nerede Maria? Söyle, işçilerin vatanı yoktur diyen aslan yeleli ustamız aşkına, şafak alınlı, çekiç bakışlı önderler aşkına söyle, söyle Maria. Biliyorum, benim değil ayağımın altında devinen bu toprak. Ben de bu toprağın insanı değilim. Sıla özlemiyle yanar, yanıp tutuşur göz bebeklerim. İsyan bıçağıma biley taşı şu senin ülkende çektiklerim. Fabrikalardayız Maria. Giyotinler, presler, torna tezgahları, kaynak motorları. Volantlar, dişler arasında olanca gücümüzle sarıldık yaşama, olanca gücümüzle kavgalara. Mengen ağzında boylanır sevdam, özlemim dağları yakar. Gurbeti umudum, türkülerim tüfek çatar bir gün göbeğinde zulmün. Maria!